Lan ölmemiş bu. Okey, hesaplaşmaya kalmamız lazım haydi. Bravo be, çok iyisin be Champion be. Champion çok iyisin kanka. Tek kaldı galiba. Champion dal, tek kaldı. Tek kaldı o dal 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 tek kaldı dal. Bir daha çık dal onu, dal onu da Champion. Champion al onu. Alırsın alırsın Champion alırsın. Adamsın be, süpersin süper. Abi çok iyi oynuyor karakter vs olmayacak mı artık öyle olur kanka. Bu arada bir K yayınlara devam ediyoruz. Yükleri al, 4 yükleri al, 4 yükleri al. 4 yükü al, 4 yükü al, onu Yakup alırsın, bravo bravo. Al şunu. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu Yakup, Yakup al şunu, bravo. Neyse sıkıntı yok. 7 artı 5 12 zaman pus tamam mı? Sadece pus. Bravo takım çok iyisin, birinciyiz. Takım bravo. Birinciyiz çok iyi haydi. Sen çık kanka, 3 kaldı yavaştan çık. Champion yavaştan çık kanka. Champion gel sıkıştı burada. Champion gel sıkıştı. Champion sıkıştı gel Champion gel. Champion gel sıkıştı. Champion sıkıştı benim yanıma gel. Champion al onu al şunu al şunu Champion al şunu bravo üstteki de al Champion. Üstteki de al Champion. Al uç al uç al. Uç al. Bravo takım büyüksün büyük. Takım işte bu. Kardeşim sıkıntı yok. 9 artı 2 11. Takım büyüksün devam ki. Bir var mı? Al şunu gel Erol gel Erol gel Erol gel. Bravo. Erol alttakini al alttakini al Erol altta. Sıkıştır oraya Erol Erol sıkıştır onları. Sıkıştır. Sıkıştır onu sıkıştır sıkıştır. Bravo. Takım mükemmelsin ya. Takım mükemmelsin bravo. Eklerim Game gel kanka. Takım mükemmelsin 9 artı 3 12 geldi. Süper takım devam ki. Yakup üsttekini al, Yakup üsttekini al, üsttekini al, Yakup alırsın al şuna. Yakup yanına git al, yanına git al alırsın Yakup. Aferin Yakup be. Aferin Yakup. 9 Erol şu üsttekini al kanka, al şu bloku. Erol şu bloku al kanka, Erol şu bloku al. Erol şu bloku al kanka. Erol yukarıya gel ben. Erol ben de yukarıya gel. Vur üsttekini Erol vur şuna. Erol vur şu bloku bravo. Hadi takım alırız. Erol alırız kanka sakin oyna. Erol sakin oyna alırız. Alırız dal dal hep beraber dal dal dal. Sen dal dal onu dal onu dal onu takım dal dal dal. Takım bravo çok iyisin be. Tamam Skylex geç kanka. Al şunu Hamza al şunu Hamza. Bravo haydi alırsınız ama adamlar 23. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha devam devam. Hamza ölme ölmeyin. Al şunu Hamza Hamza üsttekini al üsttekini. Hamza üsttekini al. Hamza süpersin. Hamza ultiyi süper açtın Hamza. Tam zamanında süper ulti açtın. Emre kanka 3. ve 4. olunca takım değişiyor kanka. 9 artı 5 14. Takım süpersin devam ki. Emre kanka 3. ve 4. olunca takım değişiyor gelebilirsin.
Bravo Hamza, bravo. Bravo Hamza. Yakup bravo, devam. Dikkatli oyna, dikkatli oyna. Bravo Yakup, süpersin. Yakup süpersiniz. Alırsın Yakup, Yakup alırsın. Alırsın, alırsın. Alırsın Yakup. Süpersin be Yakup be. Devam ki be, devam ki. 9 artı 5, 14. Süpersin takım, süper. 913 olduk, süper. Bravo Lili Ozi, çok iyi. Süpersin, hesaplaşma. Takım hesaplaşma çok iyisin. Bravo takım be, çok iyisin be. Takım çok iyisin, çok iyisin. Takım çok, çok iyisin. 9 artı 5 14 takım çok iyisin. Devam. Gel Hamza gel. Hamza gel. Hamza vur onu, Hamza vur Frank'e. Hamza Frank'e vur. Hamza vursana abicim ya. Oldu reis, aleykümselam. 9 artı 5 14 takım çok iyi. Takım çok iyisin. Topla orayı Yunus. Yunus orayı topla kanka. Yunus orayı topla. Çok iyi Hamza, bravo Yunus topla orayı. Bravo Hamza çok iyi. Al şunu al şunu al şunu al şunu al şunu al onu sıkıştır Yunus. Hamza yukarı al, Hamza yukarıdaki yukarı al. Hamza yukarıdaki aferin Hamza. Aferin Hamza bravo. Hamza bravo aferin. Tamam Skylex. Aferin Hamza. 9 artı 5 14 devam ki. Seriyi koruyoruz Skylex. Seriyi garantiye alıyoruz kanka. Gayet iyi bence de büyük. Haydi chat devam. Bravo Hamza alırsın. Hamza bravo. Al onu Yunus, al onu Yunus. Yunus bravo. Yunus çok iyisin bravo Yunus. Yunus bravo. Önemli olan seri Skylex aynen. Yusuf Tip aynen kanka. Seri kalsın yeter. Baya. Balıkesir Baya mı? Vay be Skylex iyiymiş. Alırsın onu. Hamza ve Yunus alırsınız onu. Alırsınız alırsınız. Bravo devam devam devam. Balıkesir Baya Skylex. İyiymiş kanka. Takım beraber dalalım alırız. Dal takım alırız. Hepimiz birden. Hepimiz toplu. Toplu dal. Toplu dal toplu. Toplu dal. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Bravo. Takım çok iyisin be. Takım süpersin. 9 artı 5 14. Bravo takım. Aferin be.
Birazdan takım kodunu vereceğim chat, bekle kanka. Aferin be, aferin be. Uzeyfe 969 herhalde. Tamam Uzeyfe. Yarın Kesi 1K. Oldu Uzeyfe. 7 artı 1. Uzeyfe saklan Uzeyfe. Uzeyfe çıkma. Şampiyon alırsınız. Alamadık. Neyse sıkıntı yok. Tamam Suprax. Olur Akif. Bir dahaki maç gel. 7 artı 3 10. 996 takım haydi. Nasıl yani Supra? Haydi 3. Haydi hesaplaşmaya son bir takım haydi. Şampiyon ve Yakup çıkma çıkma çıkma. Çıkma. Hesaplaşma takım 1K geldi. Takım 1K geldi, birinci oluruz. Takım 1K birincilik yaparız. Yapamazsak da sorun yok. 1K geldi yes be. Aynen Supra. Takım yes ve 1K geldi takım. Sonunda bitti yes. Artı 7. 1007 kupa oldu. 1007. Crow 1007 kupa. 7 artı 4 11. Teşekkürler. Teşekkürler takım. GG. Eyvallah. Sonunda GG.